Vay vay vay, suya bakın ya arkadaşlar. Cam gibi. Şurası 4 metre 5 metre falan ama dibini görüyorsunuz değil mi? Her yerde yıldızlar vardı. Hiç etrafımızda ışık olmadığı için yıldızları izleye izleye keyif yaptık, uyuduk. Oksijenden var ya çıldırdık zaten. Tertemiz hava. Şu an görüyorsunuz suyun altı. Ya biz şuralar 7-8 metre 10 metre vardır. Hazır kahvaltı hazırlanırken hadi gelin size teknenin içinde göstereyim. Muhteşem bir hava var ve belki hani olur da bu yaz Fethiye'ye gelirseniz burada günübirlik teknelerle nerelere gidiliyor, nereler geziliyor. Aslında size bugün o konu hakkında vlog yapmak istiyorum. Bu arada turla ilgili detaylı bilgi ve rotayı da anlatacağım. Çünkü burası gerçekten de kıskanılası bir muhteşem coğrafya. Buradan sonra artık karayolu yok, sadece denizden gidebiliyorsunuz ve hatta vakti zamanında Bill Gates'inden Abramovich miydi? Rus milyarder. Evet. Hepsi böyle bu koya gelirmiş zamanında. Şu anda kimselerin olmadığı bir koyda artık yavaş yavaş mangalımızı yaktık. Şimdi burada GoPro ile biraz yüzeceğim. Elimle balık beslemeye çalışacağım. Tekne servisimiz başlamıştır arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar, ben Deniz Pehlivan. Bugün sizleri Fethiye'nin en güzel koylarına götüreceğim. Birçok yabancıların bile kıskandığı, herkesin gıpta ettiği, mavi ile yeşilin kavuştuğu o efsane koyları Astabot ile birlikte gezeceğiz. Önümüzdeki 2 gün boyunca size bu güzel vlogu yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Dostlar, Fethiye'den çıktık. Yaklaşık 2 gün boyunca böyle koylarını falan gezeceğiz. Şu an Fethiye Körfezi'ndeyiz. Muhteşem bir hava var ve belki hani olur da bu yaz Fethiye'ye gelirseniz burada günübirlik teknelerle nerelere gidiliyor, nereler geziliyor. Aslında size bugün o konu hakkında vlog yapmak istiyorum. Çünkü malum bu yaz herkes ne yapacağını, ne edeceğini pek bilmiyor. Biz de böyle 3-4 arkadaş çıktık. Kuzenim Serkan'ın yatıyla hem size bu deneyimi aktaracağız hem de biraz keyif yapacağız. Biz de 80 gündür evde karantina altındaydık. Daha anca geldik, dinleniyoruz Fethiye'de ve ilaç gibi geldi. Şu güneşin güzelliğine bakın. İnşallah sizlere de bugün böyle gittiğimiz yerlerde güzel şeyler gösteririz. Ama şimdiden garantisini veriyorum. Harika koylar göreceksiniz. 20 metre denizin dibi hiçbir şey kullanmadan böyle cam gibi görünüyor olacak. Öyle güzel yerlere gideceğiz, keşfedeceğiz birlikte. Siz ekranlarınızın başında, ben elimde kamerayla birlikte böyle bir iki gün geçireceğiz. Şu an Fethiye Körfezi'nden çıkacağız. Şurada Letonya tatil köyü var. Bunun arkasından böyle koy koy gezeceğiz. Evet arkadaşlar, Maceraname de bugün bizimle geziyor.
Merhaba.
Nasıl geldi deniz havası?
Yani var ya, yeniden doğmuş gibi hissediyorum. O kadar evde kaldıktan sonra cennet gibi geldi yani.
Fethiye sen de çok seviyorsun.
Ya inanılmaz şu an.
Ben abartıyor muyum Nesko Fethiye'yi?
Yani abartmıyorsun çünkü senin memleketin ama yani çok aşırı seviyorsun. Ben de diyordum ki hani Deniz niye bu kadar çok seviyor? Şimdi İstanbul'da o kadar kalıp buraya geldikten sonra çok net gördüm yani niye sevdiğini.
Yaşanacak yer değil mi?
Kesinlikle. <chuckles>
Arkadaşlar Serkan benim kuzenim. Asta Bot'un, yani bu teknenin sahibi ve günübirlik turlar yapıyor. Zaten Instagram hesabını açıklama kısmına bırakacağım. Size o da böyle gezdirebilir. Hatta selamımı söylerseniz indirim de yapar. Hadi gelin şimdi kendisine nasıl bir rota izleyeceğimizi soralım. Evet Asta Bot.
Merhaba.
Kanalıma hoş geldin.
<laughs> Sen de hoş geldin teknemize.
Nereye gidiyoruz Serko?
Nereye? İlk durak Boncuklu Koyu.
Sonra
Sonra Tarzan Koyu, Turunç Pınarı ve Akvaryum Koyu.
bunların hepsini iki günde gezeceğiz.
Evet.
Tamam, ben zaten bu arada turla ilgili detaylı bilgi ve rotayı da anlatacağım. Çünkü burası gerçekten de kıskanılası bir muhteşem coğrafya. Fethiye'deki en önemli tatil köylerinden bir tanesi Hillside tatil köyünün açıklarına kadar geldik. Buradan sonra artık karayolu yok, sadece denizden gidebiliyorsunuz ve biz de böyle şu an böyle kıyı seyri yaparak o teknelerin artık yavaş yavaş demir attığı yere kadar geliyoruz. Oradan sonra da artık zaten hiçbir şekilde karadan ilerleyemiyorsunuz. Aracınızla anca yürüyerek gidebiliyorsunuz. Şimdi burada bir yere demirleyeceğiz ve güzel bir öğlen yemeğiyle gezimize başlayacağız. Şu anda Tarzan Koyu'na geldik. Şimdi burada demirleyeceğiz ve öğlen yemeğimizi burada yiyeceğiz. İnanılmaz güzel bir yerdeyiz ya.
Evet arkadaşlar, Serkan'layız şu anda, kuzenim.
Evet.
Merhaba Serko.
Merhaba.
Nereye getirdin sen şimdi bizi?
Burası Tarzan Koyu. Bütün tekneler genelde burada öğle yemeklerini veriyor. Biz de bugün öyle yapacağız. Yemek molası için burada duruyoruz. Sakin, rüzgarsız ve dalgası olmayan nadir koylardan bir tanesidir. O yüzden buradayız.
Evet arkadaşlar, ben biliyorsunuz doğma büyüme Fethiye'liyim ve yani çocukluğum burada geçti derler ya. Yani dünyanın neresine gidersek gidelim bizim için bu coğrafyanın değeri her zaman bir başkadır, tadı başkadır. Hatta vakti zamanında Bill Gates'inden Abramovich miydi? Rus milyarder.
Evet.
Hepsi böyle bu koya gelirmiş zamanında. Yani o hepsinin gelip keyif yaptığı, basında gördüğümüz işte hani diyorlar ya Fethiye Göcek koylarını geziyorlar. O koylardan bir tanesi burası ve şu koyun hemen ilerisinde bir de restoran var. Tabii biz oraya gitmeyeceğiz şimdi. Yemek falan yiyebiliyorsunuz, keyif yapabiliyorsunuz ama tekneyle gelmişseniz zaten her şeyinizi teknede yapıyorsunuz. Ben size zaten tekneyle gezdireceğim videonun ilerleyen vaktinde. Şu an muhteşem bir deniz var ve biraz sonra zaten yüzmeye başlayacağız. Size suyun altını, berraklığını da gösteririm. Şurası 15 metre ve eğer ki rüzgar yoksa sakin bir havada denizin dibi görünüyor. O kadar berrak yani. Şimdi çok güzel koyda bir keyif yaparken bakın arkadaşlar, Ringo keyfi yapan insanları görüyorsunuz. Bu böyle sizi çekiyor, gezdiriyor. Kişi başı 50 TL falan veriyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten burada bir keyif yapalım, yemek yiyelim dedik ama dinlenmekten yemek yapmayı unuttuk. Şimdi başka bir koya gidiyoruz. Akvaryum koyu diye biliyorum. Tam ismini hatırlamıyorum. Orayı da size göstereceğiz. Orada bir yemek falan yeriz artık. Akşamüstü özellikle çok güzel oluyor buralar, böyle sakinleşiyor. Şu an biraz rüzgar olduğu için tekne de bayağı şu an sallanıyor gördüğünüz üzere. Oraya gideceğiz, böyle dinleneceğiz, yemek yiyeceğiz. Ve keyif yapacağız. Bu güzel koyların tadını çıkaracağız. Hadi başka koya gidelim. Evet gençler, gidiyoruz. Yine masmavi yerlere gideceğiz. Buralara bayılıyorum ya. Gerçekten de yani nasıl kıymeti hala bilinmiyor, anlamış değilim. Şu maviyi, şu yeşili anlatmak hani ekrana ne kadar görünüyor bilmiyorum ama gerçeği çok ama çok daha güzel. Gidiyoruz dostlar. Yeni durağımız yine bir bu kadar güzel olacak. Bayılıyoruz buralara ya vallahi. Kıymeti bilinmesi gereken yerler. Kıymeti bilinmesi gereken doğa.
Deniz neredeyiz?
Şu an Şahinburnu koyundayız. Buraya demirleyip öğlen yemeği yiyeceğiz. Manzara bu. İpi alıyorum. Gittiğimiz yerde şu gördüğünüz dibi yaklaşık 20 metre ama cam gibi. Çünkü rüzgar kesildi. O yüzden çok net bir şekilde görebiliyoruz. Burada hem yemek yiyeceğiz hem de yüzeceğiz. Hava da bayağı ısınmaya başladı. Yanmaya başladım, hissediyorum. Siz hissediyor musunuz? Evet. Evet dostlar, şimdi geldik çok güzel bir yere daha. Burası Şahinburnu. Burada şimdi yemeğimizi yerken bir yandan yüzmek istiyoruz. Böyle teknenin ikinci katından aşağıya atlayacağım ve sizlere GoPro ile suyun altını göstermeye çalışacağım. Buralarda çok güzeldir muhtemelen. Şimdi birlikte suyun altını gezelim. GoPro ile atlayacağım. O yüzden hani ses gelmeyecektir. Etrafına da şeyi taktım arkadaşlar, su geçirmez kılıfını. Hani inşallah su geçirmez. Normalde bu Black 7'ler GoPro'nun bu sürümü versiyonu geçirmiyor normalde ama güvenemedik. Yine de böyle bir kap aldık. Şimdi suyun dibine dalalım. Aa, buz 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 arkadaşlar, çok soğuk. Aşağısı o kadar güzel ki. Hadi gelin bakalım. Muhteşem bir şey değil mi ya? Yani insan kendini o kadar özgür hissediyor ki yani daldıkça dalmak istiyorsun. Bir uçurum var. Uçurumu geçmeye çalışıyorsun. Belki aşağısı 40 metre falan.
Metre falan bayağı berrak su.
Berraktı. Gerçekten insan böyle orada kalmak istiyor ama işte en fazla kalabileceğiniz süre 45 saniye. Bayağı yorulduk. Enerjimizi de harcadık. Şimdi birazdan bir makarna yaparız. Klasik tekne yemeğimizi. Yanına da böyle salata malata, meyve falan, sebze. Size de gösteririz. Şimdi biraz şurada güneşleneceğiz.
Bu koylar cam gibi, mutlaka gelin.
Değil mi?
Muazzam.
<laughs> Ben demeden Ali söylemiş oldu.
Muazzam.
Gerçekten hayatınızda hani bu yaz tatil yapacaksanız en azından bir gününüzü ayırmanız gereken bir yer bence bu coğrafya. Zaten Fethiye'yi Fethiye yapan merkezi değil bence. Böyle ıssız koyları, arabayla ulaşamadığınız yerleri. Zaten ben Astabot'un, Serkan'ın Instagram hesabını da açıklamaya bırakacağım. Oradan kendisine de ulaşabilirsiniz. Buralara sizler de bu yaz gelip böyle sosyal mesafeli arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla tatil yapabilirsiniz. Normalde burası sakin yerlerdir. Yani hava sıcaklığı 35-40 derece olur. Şu an resmen sonbaharı yaşıyoruz. Nasıl yaz? Ya yine de güzel de. Bu akşam kalacağımız koy şurası. Efsane. Orası sakindir. Serkan'ın dediğine göre en korunaklı ve güvenli yer şu an burasıymış. O yüzden böyle geldik. Demirimizi attık. Bu akşam buradayız. Şimdi akşamüstü bir şeyler yiyeceğiz. Atıştırmalık. Sonra akşam mangalı falan yakacağız. Bakın teknede neler yapıyoruz. Normalde günübirlik geldiğinizde böyle olmuyor. Ama biz hani böyle kuzenle beraber keyif yapmaya geldiğimiz için kendin pişir kendin ye oldu. Yemeği biraz hızlıca bir makarnamızı falan yapalım dedik. Esko, macera ne abi? Ne?
Özel spesiyelim. Spesiyelim.
Ne?
<laughs> Konuşamadım.
Heyecanlandı.
Ay. <laughs> Bildiğin.
Ya bildiğiniz arkadaş kıymalı makarna, özel spesiyel.
Hayır hayır, arada koyacaklarım var.
Bir de soğanla domates var.
Onu kimse bilmiyor.
Böyle bir yemek yapıyoruz. Az sonra şurada keyfimize diyecek yok. Kanka tekneyi sağlam alacağız.
Niye?
Eşeği sağlam kazığa bağlayalım. Bak açılıyor. İnsanlar bu yemeği görüp gelmeyecek, turdan vazgeçecek.
Abi baksana hani ya yemek
Sadece <laughs> makarna
Ya
yemek tek başına çok güzel de çeşitli olarak.
var.
Abi biz musakka veriyoruz biz ya. Musakka, mücver.
Arkadaşlar biz bunu böyle atıştırmalık yapıyoruz. Normalde teyzem Serkan'la beraber burada zaten efsane böyle öğlen yemeği yapıyorlar. Biz böyle atıştırmalık yapıp akşam yemeğinde de normal böyle mangal yakacağız. O zaman daha keyifli olur. Hani yanlış anlamayın, o kadar tura gideceğiz, verdikleri yemek bu mu diye düşünmeyin.
Sen çekelim mi ya şeyi?
Böyle bir şey değil yani.
Kalsın.
Bunu hemen böyle enerjimizi çok böyle attık. Hızlıca bir toparlanıp akşam yemeği için ayrı bir keyif yapacağız. Şimdi afiyetle makarnamızı gömelim.
Şu anda kimselerin olmadığı bir koyda artık yavaş yavaş mangalımızı yaktık. Akşam yemeğine böyle bir manzarada hazırlıyoruz arkadaşlar. Tam sizi çağırdım. Ateş söndü, şansa bak. Gerçekten çok güzel bir yerdeyiz yine. Şu karşıdaki Kızılada taraf Çalış dedikleri yer oluyor. Biz de şu Fethiye tam şu dağın arkasında kalıyor. Oradan böyle dolaşarak geldik. Burası komple Fethiye Körfezi. Şu an tam bir gün batımını göremesek de şuradan da gün batımı artık yavaş yavaş gerçekleşmeye başladı. Şu tarafta Göcek dedikleri yer. Orada da çok güzel koylar vardır. Onun için ayrı bir vlog yapacağım. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bir sonraki haftalarda görürsünüz. Bu daha çok böyle Fethiye'nin koylarına yönelik bir video oldu. Yavaş yavaş yemeklerimizi pişirelim. Zaten yarın da Serkan'la küçük bir böyle söyleşi yapacağız. Sohbet edeceğiz. Bu turla ilgili bize sizden gelmesini umduğum soruların hepsini cevaplayacaktır. Evet dostlar, şimdi Serkan Kaptan'la yavaştan mangalı yakmaya başladık.
Evet.
Bugün menümüzde ne var Serko?
Bugün tavuk var. Soslu tavuğumuz.
Tavuğumuz var. Normalde sen ne pişiriyorsun mesela gittiğin yerlerde? Bu sene muhtemelen mangal olmayacak. Biz bize olduğumuz için yapıyoruz şu anda.
Ben bunları ızgarada, yani kasap köfteyi ızgarada tavada yapmayı düşünüyoruz.
He.
Tavuk yine bir şekilde tavada yapılabilir.
Bir şekilde tavuğu da artık yapacaklar biliyorsunuz. Bu sene malum biraz durumlardan dolayı yemek de çok etkilendi. Ama yine de en azından böyle çok güzel manzaralar olduğu için insan hani yemeği çok aramıyor. Zaten gün içerisinde de gördünüz. Şimdi afiyetle bu yemeğimizi efsane bir koyda yiyeceğiz. Ve sabah çok güzel bu koyda uyanıp size yine vloga devam edeceğim. Bugünkü biraz gariban sofrası oldu. <laughs> Aliko.
Gariban sofrası ama gayet doyurucu.
Keyiflik değil mi?
Keyifli.
Yüzümüz gözümüz şişti. Çünkü her yerimizi sinek ısırdı. Dün böyle teknenin ikinci katında yattık böyle battaniyeleri tulumun içine falan artık. Uyku tulumun içine sarıldık yattık. O kadar güzeldi ki. Her yerde yıldızlar vardı. Hiç etrafımızda ışık olmadığı için yıldızları izleye izleye keyif yaptık. Uyuduk. Oksijenden var ya çıldırdık zaten. Tertemiz hava. Şu an görüyorsunuz suyun altı. Yani biz şuralar 7-8 metre 10 metre vardır. Bugün de yine şu bölgenin arka tarafına doğru gidip daha da güzel koylar göreceğiz. Ama önce gelin size nasıl kahvaltı yaptığımızı göstereyim.
Günaydın gençler.
Günaydın.
İyi uyudunuz mu?
Günaydın.
Mis gibi.
Çok iyiydi ya.
Oksijen.
Hafif bir sallantı.
Beşikleme.
Beşik gibi. Tertemiz bir hava.
İstanbul'dan sonra
Vallahi
tertemiz yerde uyuduk vallahi ve bir yandan da kahvaltımız hazırlanıyor. Günaydın Mesko.
Günaydın.
Ne var menüde?
Ben hemen pazar kahvaltısı yapacağız bugün.
Bugün günlerden pazar, doğru.
Dede.
Günleri de unuttuk.
Aynen.
Buranın zeytini var. Yeşil zeytini, bunu annem gönderdi. Böyle siyah zeytini var. Kadıncağız düşünmüş, ne ara koymuş bunları ya. Şurada da dumanı üstünde menemen.
Vallahi anne. Aynen.
Hazır kahvaltı hazırlanırken hadi gelin size teknenin içinde göstereyim. Bir kere arkadaşlar baştan söyleyeyim. Siz günübirlik eğer tura gelirseniz şurada tek kamera var. Burada kalmıyorsunuz zaten. Sabah 10 gibi Fethiye Körfezi'nden çıkıyorsunuz. Akşam 6 gibi geliyorsunuz. Ha. O kamera o tarafta. Kabin orada. Tuvaleti de burası. Böyle küçük bir tuvaleti var. Elinizi yüzünüzü burada yıkayabiliyorsunuz. Tuvaletinizi burada yapıyorsunuz. Bunların sifon sistemi şöyle. Şundan basıyorsun. Direkt su geliyor ama asla böyle teknelere tuvaletlerin içine herhangi bir şey atmamak gerekiyor. Çünkü bunun içinde pervane sistemi olduğu için anında tıkanıyor ve bunu muhtemelen tüm gün kullanamazsınız. Sonra odaya gidelim. Yani burası zaten Serkan'ın kendi kabini. Onlar genelde günübirlik tur yapıyorlar. Hani dedim ya, gece kalmalı tur yapmıyorlar. Ama içerisi de böyle. Hani siz burayı dinlenmek için en fazla kullanabilirsiniz ama gece konaklamayacağınız için pek işiniz olmuyor. Böyle küçük de bir kamerası var. Yani 3 kişi, 4 kişi, 1, 2 şuraya, 3, bir de şuraya 4 kişi. Mesela normalde rahat bir şekilde yatabilir. Sonra tekneyi tanımaya devam edelim. Bir soğutucu var. Deep freeze gibi. Buradan istediğiniz içeceği ücreti karşılığında alabiliyorsunuz. Bizden gelenlere %10 indirim var. <laughs> Bu arada Serko, bizden gelenlere bu sene yüzde kaç indirim var eğer o dönemdeki fiyata göre?
Yani %10 ila 20 arasında bir şey olacak. O da tamamen
Uygunluğa göre ama. Yani zaten bir tane tekne, yani eğer o gün doluysa yapacak bir şey yok.
tabii.
Özellikle Ağustos ayı dolu oluyor.
Evet.
Sizi zaten Serkan'ın Instagram'ını Astabot'un açıklamaya bırakacağım. Eğer isterseniz kendisiyle zaten iletişim kurup direkt mesaj olarak atarsınız DM'den. Müsaitliğini sorarsınız. O da sizi böyle koyları eğer mevsimler uygunsa, hava uygunsa gösterebildiği yere kadar gösterir.
Evet.
Şimdi devam ediyoruz.
buyurun.
Teknenin kıç tarafına geldik. Vay vay vay, suya bakın ya arkadaşlar. Cam gibi. Şurası 4 metre 5 metre falan ama dibini görüyorsunuz değil mi?
Şimdi teknenin kıçında zaten çok bir şey yok. Sudan çıktığınızda böyle duşunuzu alabiliyorsunuz. Teknede bu temiz su, içmek için değil ama duş almak için kullanıyorsunuz. Burada da isterseniz deniz malzemeleri falan var. Gözlüktür, palettir ama kendi malzemeniz varsa getirmeniz daha iyi. Çünkü ayağınıza uymayabilir. Rahat edersiniz. Ve kıç tarafında böyle bakın balıklar var. Umarım size güzel bilgiler vermişimdir. Zaten kanala abone olursanız bir sonraki gezilerimi de bu coğrafyadaki inşallah göreceksiniz. Ve yine bugün muhteşem yerlere gideceğiz. Drone falan da uçuracağım. Size bölgenin güzelliklerini aktarmaya devam edeceğim. Kıskanılası bir coğrafya. İnşallah sizler de buraya gelip keyfini çıkarırsınız. Şu anda bayağı bir sallanıyoruz. Daha da uzaklara gidiyoruz. Başka koylara. Yine gideceğimiz yer çok güzel olacaktır eminim. Vallahi muhteşem yerler arkadaşlar ya. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Ya şurada arkadaşlar koya geldik. Çok gizli bir tane plaj var orada. Öyle herkes gelmiyor buraya. Biraz uzakta kalıyor. Zaten günübirlik turlarda yok. Bizim için geldi Serkan. Hani ben de size öyle göstermiş olacağım. Gerçekten çok fantastik bir yer. Şunun arkasında muhteşem bir plaj var. Birazdan göreceksiniz.
İş ya.
İnanılmaz güzel bir yer. Şuraya bakın, çarşaf gibi ve hiç kimse yok şansımıza. Normalde buraya insanlar dalgıç tekneleri geliyor. Yani dalıyorlar şu aşağıda, eğitim eğitim yarışmalar yapılıyor. Ama işte plajımız orada ve hiç kimse yok. Neyse telefon. Aa, küçük bir tane tekne varmış, yanılmışım. Ama olsun. Burası da inanılmaz temiz bir yer. Bugün biraz buradayız. Ya arkadaşlar biz normalde şuraya park etmiştik, şu sahile, ama şu büyük tekne geldi. Onların bölgesi burası. Çünkü burası bir dalış okulu olduğu için insanlar gelip burada dalış eğitimi alıyorlar. O yüzden biz de nezaketen şu köşeye geçtik. Gerçi buranın da eksik kalır bir yanı yok. Şimdi burada GoPro ile biraz yüzeceğim. Elimle balık beslemeye çalışacağım. GoPro'da inşallah güzel bir şekilde çıkar, siz de görürsünüz. Çünkü bu bölgede özellikle ellerinizde ekmeği götürdüğünüzde böyle balıklar gelip elinizden yiyor. Şimdi birazdan dalıp size göstereceğim. Evet dostlar. 3, 2, 1.
Evet, meyve tabağı servisimiz başlamıştır. Ne kadar fiyatları? İkramı mı? Arkadaşlar iyisiyle kötüsüyle biz Serkan'la gezdik. Şu anda Fethiye Limanı'na geri döndük. Artık turumuzu bitiriyoruz.
Evet.
Siz de gelirseniz Serkan'ı bulursunuz. Biz zaten bu civarda böyle geziyor olacağız. Sonraki vloglarda bir sürü yer göstereceğiz. Astabot'un açıklamaya da linkini bırakacağım. Oradan direkt DM'den mesaj atarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımız yine Fethiye ve civarındaki yerler olacak. Hava da bayağı ısınmaya başladı. İnşallah size yine böyle yazın gezebileceğiniz harika rehberler çıkarırız. Herkese Fethiye'den selamlar.